Kahramanmaraş'ta 7.7 büyüklüğünde meydana gelen deprem nedeniyle 10 il için eğitime ara verilmişti. Alınan son kararla Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer tüm Türkiye'de okulların 13 Şubat tarihine kadar bir hafta arayla tatil edildiğini ilan etti. Okullar 13 Şubat'a kadar eğitime ara verecek.
Şu andaki tüm Türkiye'deki iklim şartlarını göz önüne alarak ve deprem bölgelerindeki çalışmaların çok daha suhuletli olması bağlamında sadece deprem bölgesindeki iller değil, çevresindeki illerin de suhuletli bir şekilde süreçleri yönetmesi için bugünden itibaren tüm Türkiye'de tüm okullarımızı 13 Şubat'a kadar bir hafta tatil ediyoruz. Böylece millet olarak, devlet olarak hem süreçleri daha rahat bir şekilde yürütme hem de özellikle bu 10 ilde akrabaları olan diğer illerdeki vatandaşlarımızın erişimini kolaylaştırma anlamında da bu kararı almış bulunuyoruz. Ama bu kararı alırken tüm illerimizdeki, özellikle 10 ilimizdeki okullarımızın tamamı vatandaşlarımızın hizmeti için açık tutulacak. Konaklama, yemek ikramı ile ilgili her türlü hizmet okullarımızda, öğretmen evlerimizde vatandaşlarımıza 7/24 kesintisiz bir şekilde intikal ettirilecek.